Ah, ne kadar tatlı uyuyorlar. Evet, kül kedisi senin arkadaşın olacağım. Büyülendin. Ödev yapmak istemiyorum anne. Aa, çikolata. Ha, hayır, alarm. Biraz daha uyuyayım ya. Sadece 5 dakika. Ay, bu koku da ne böyle? Bir şey yanıyor mu? Ne? Hayır, telefonum. Peki ben telefonsuz ne yapacağım? Ay, yanık kokusu alıyorum. Ay, yanık kokusu mu? Neler oluyor? Yanıyor muyuz? Evet, günaydın Mary. Vay be, suyun gücünü hissediyorum. Deneyelim. Vay be. Linda bunu gördü mü? Suyun gücü. Bu da ne böyle? Bitkiler mi? Tina ne yapıyorsun? Gürültü yapmayın. Biraz daha uyumak istiyorum. Aa, ne? Neler oluyor? Neden sarmaşıklar içindeyim? Vay canına, burası neden bu kadar yeşil oldu? Bunu ben mi yaptım? Elim. Anneciğim. Benim doğa gücüm var. Kızlar, ben uyumak istiyorum. Neler oluyor? Tina, yardıma mı ihtiyacım var? Dürüst olmak gerekirse evet. Vay canına, koluma ne oldu? Havanın gücünü hissediyorum. Evet Grace, rüzgar değil de kasırga gücüne sahipsin. Durdur şunu. Artık her şey yolunda. Oh, neredeyse uçup gidiyordum. <laughs> Kontrol üzerinde çalışmalıyım, rica ederim. Hadi kalkın kızlar. Kızlar tebrikler. Her biriniz gücünüzü açığa çıkarmaya başardı. Linda ateşin gücünü, Grace havanın, Mary suyun ve Tina doğanın gücünü. Pekala kızlar, toparlanmanız gerekiyor. Sihirli kızlar 10 üzerinden 10 olmalılar. Kimden başlayacağız? Aa, ben ülke olmak istiyorum. Gücümün bana nasıl yardımcı olabileceğine dair bir fikrim var. Öncelikle periler gözlük takmamalı. Artık onlara ihtiyacım yok. Ay, sanırım önce lensleri bulmam gerekiyordu ve ondan sonra gözlüklerimi kırmam gerekiyordu. Ah, buldum. İşte buradalar. Ha, tamam. Geriye kalan tek şey onları takmak. Kulağa kolay geliyor. Evet, dikkatlice. Evet, başardım. Dünya çok açık ve parlak. Aa, tıpkı morluklarım gibi. Aa, ne yapsam, ne yapsam? Aa, tabii ya, benim su gücüm bana kesinlikle yardım edecek. Tamam.
Hazır. Gözaltı morluklara karşı maske yardımcı olur. Harika. Şimdi cildime sağlıklı bir görünüm kazandıralım. Bunun için yüz fırçam ve yıkama köpüğüm bana yardımcı olacak. Köpüğü fırçaya sıkıyoruz ve yüzünüze masaj yapmaya başlıyoruz. Burada ve burada biraz. Hazır. Tamamdır. Şimdi yıkanıyoruz. Vay be, etkisi muhteşem. Evet, şunları çıkaralım. Aman tanrım, sanki hiç morluk falan olmamış gibi. Nasıl da güzelim. Kendime nasıl yardımcı olabilirim? Ay, sivilce benim en büyük düşmanımdır. Onlardan nasıl kurtulacağımı bilmiyorum. Gerçi biyolojide bana bitkilerin iyileştirici özelliklerinden bahsettiklerini hatırlıyorum. Benim doğa gücüm var. İhtiyacım olan bitkileri yetiştirebilir, meyve suyunu karıştırabilir ve sivilcelere karşı bir maske alabilirim. Ay işte bu. Umarım bunların yardımıyla sonsuza dek sivilcelerden kurtulabilirim. Bu benim eski hayalimdi. Üzüm, salatalık, limon ve kivi ihtiyacım var. Onlardan meyve suyu almayı kolaylaştırmak için tüm meyveleri kesmemiz gerekiyor. Hazır. Şimdi gerekli tüm malzemelerimi küçük bir karıştırıcıda karıştırmanız gerekiyor. Evet, eğer kimyada yüz maskelerini yapsaydık ders daha popüler olurdu. Sadece karıştırmak kaldı. Yaşasın, kesinlikle bir şeyler oluyor. Tamam. Yani maske oluşturmak için özel bir kalıba ihtiyacımız var. Hazır karışımı bir kalıba döküyoruz. Her şeyi eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Böylece tüm yüze yetecek. Ve bekliyoruz. Evet, dondu. Hadi deneyelim. Zaman kaybetmeyelim. Sabahları her zaman çok şişmiş oluyorum. Acilen bir bunu halledebilirim. Vay canına, artık sivilce falan yok. Yüzüm parlıyor. Ay, Tina maskesini burada bırakmış. Peki ben ne yapsam? Ne? Burnumda ne var? Siyah noktalar mı? Onları nasıl temizleyeceğim? Aa, ateşin gücü. Kesinlikle kömüre ihtiyacım var. Yardım ettiğini söylüyorlar. Hazır. Şimdi maske yapmamız gerekiyor. Kömürü toz haline getiriyoruz. Ve düşündüğümden daha kolay. Ateşin gücü benim için gerçekten uygun. Görünüşe göre çok az şey kalmış. Bitti. Maske için bir krema ihtiyacım var. Tamamdır. Kömür tozuna biraz krema ekleyelim. Ve pürüzsüz olana kadar her şeyi iyice karıştıralım.
Hazır. Sürüyoruz. Tüm siyah noktaları kapatıyoruz ve bekliyoruz. Ay ne kadar da güzel. Ne? Görüşüme ne oldu? Dişlerim neden bu kadar sarı? Ah, biliyorum. Diş macununa ve bu alet kesinlikle dişlerindeki sarılığın üstesinden gelecektir. Ah, şimdiden dişlerimin her saniye beyazlaştığını hissediyorum. Evet hazır. Dişler gerçekten de kar beyazı oldu. Ay işte maske dondu. Sanki hiç siyah nokta falan olmamış gibi. Ben iyiyim. Ama durun, yüzüme ne oldu? Aa, havanın gücü. Bana kesinlikle yardım edeceksin. Biraz soğuk peeling yapalım. Ah, cildim çok pürüzsüz ve güzel. Ah, tek kaş mı? Bunu düzeltmemiz gerekiyor. Ah, tam da biraz tüy dökücü macun kalmıştı. Şimdi tüm gereksiz saçlardan sonsuza dek kurtulacağız. Buraya biraz sürelim. Ve bekleyelim. Ah, neredeyse yara bandını unutuyordum. Onu koparmayı kolaylaştırmak için macunun üzerine yapıştıralım. Pekala, şimdi kendimizi toparlamamız gerekiyor. Bu çok acı verici olmalı. Aa, acıtıyor. Grace, sakin ol. Şimdi uçacağız. Vay canına, ne kadar güzelleştim. Kızlar, sizler en güzel perisiniz. Çok güzelsiniz. Parlak bir makyaj yapmak istiyorum. Aa, ateşin gücü bana yardım edecek misin? Wow. Harika. Bakalım, ateşli eyeliner çekmeye çalışacağım. Vay be, inanılmaz ya. Biraz parıltı ekleyelim bu arada. Benim ateş gücüm var, parlamam gerekiyor. Hazır. Altın bana kesinlikle yakışıyor. Herkese ateşli selamlar iletiyorum. Mavi hep gözlerime yakıştı. İşte hayat hileleri her zaman makyaja bile yardımcı olur. Muhteşem eyeliner. Dudaklarıma biraz parlaklık katalım. Müthiş. Anladım. Makyajıma bir şey eklemem gerekiyor. Suyun gücü, bana yardım etmelisin. Biraz jele ihtiyacım var ve bir sürü parıltıya. Karıştırıyoruz. Ve hazır. Mavi farlarıma mükemmel uyum sağlayacak harika jel parıltılar. Harika görünüyorum. Benim güzelliğimden herkes bayılacak.
Yeşil renk cildimin parlaklığını vurguluyor. Böylesi daha iyi. Kesinlikle bir şeyler eksik ama. Aa, evet, kirpikler. Doğal kirpiklerime biraz yoğunluk katalım. Vay canına, bu çok daha iyi. Aa, sanırım bir şeyler buldum. Ne kadar güzel papatyalar. Makyajımda kesinlikle olmalılar. Papatya şeklinde çillerim var. Ve son dokunuş. Bu rujun rengi ise farlarımla mükemmel uyuyor. Harikayım. Dünyayı fethetmek için gidiyorum. Ne yapsam? Havanın gücü bana yardım etmeli. Havadar güzel eyeliner istiyorum. Vay be, ben de bunu istemiştim. Bunlar hayatımın en iyi eyeliner'i. Biraz inciler ekleyelim. Onlar da benim kadar narinler. Sanırım beni yeni bir şekilde gördüklerinde herkesin çenesi düşecek. Nasıl da güzelim. Devam edelim. Hey kızlar, siz muhteşemsiniz. Her biri eşsiz ve inanılmaz derecede güzel. Saçlarım beni hiç dinlemiyor. Anlıyorum kızım, bir saattir uğraşıyorum. Hiçbir tarak işe yaramıyor. Yoruldum. Aa, bir fikrim var. Saçlar korkunç ama havanın gücü kesinlikle bunu düzeltmeme yardımcı olacak. İşte tamamen farklı bir konu. Benim tarzıma çok yakışıyor. Kuş gibiyim, çok narin. Aha, bir fikrim var. Makyajımda inceler var ama saçlarımda yok. Buraya ve buraya da yapıştıracağım. Muhteşem görünüyor. Vay canına, kristaller. Onlara ihtiyacım var. Saçım muhteşem görünüyor. Biraz daha kristal ekleyelim. Baloda bir prenses gibi parlamak istiyorum. İnanılmaz. Of, saçlarım berbat. Özellikle Grace'in rüzgarları için. Aa, ateşin gücü. Hadi deneyelim. Vay canına, bu ateşli bir saç modeli resmen. Bu kıvırcıklar bana çok yakışıyor. Ay, kırmızı da var. Ben kesinlikle ateş kızıyım. Muhteşem. Aa, bu saç tokası kesinlikle ateşli imajımı tamamlayacak.
Aa, saçlarım taramak bile zor. Bundan nasıl bir şeyler yapabilirim ya? Ah, suyun gücü, her zamanki gibi yardımcı oluyorsun. Vay canına, ıslak saç tarzı. Biraz tatlılık ekleyelim. İşte bu tokalar. Siz Tina'ya bakın. Aa, kuyruklar kesinlikle benim için uygun değil. Ama harika bir fikrim var. Saçlarıma maşa yapalım. Hala doğanın gücüne sahibim. Bu yüzden kafamda tatlı bir şey olması gerekiyor. Evet, kafamda bunu görmek istiyorum. Saçım kesinlikle en iyisi olacak, göreceksiniz. Geriye çok az şey kaldı. Ve hazır. Geriye kalan tek şey güzelce taramak. Saçlarımızı böyle döndüreceğiz. Ama bir şey eksik. Doğanın gücü, yardımına ihtiyacım var. Saçıma canlı bir şey ekleyelim. Ne güzel ve narin çiçekler. Çok güzelim. Tina sen harikasın. Mary sen bomba gibisin. Linda tüm kalpleri yıkacaksın. Grace ne kadar naziksin. Kızlar kesinlikle pijamalarınızı güzel kıyafetlerle değiştirmeniz gerekiyor. Aa, benim bir fikrim var. Bir keresinde dolabımda muhteşem kırmızı bir elbise görmüştüm. İşte ihtiyacım olan şey bu. Elbise çok güzel. Ama etek ve crop daha da havalı. Baksanıza bana. Süper ama bir şeyler eksik. Biliyorum. Biraz ateş eklemem gerekiyor. Bu baskıyı sevdim. Harika. Son dokunuşlar, ayakkabılar, ateş küpeler ve kolye. Böylece herkes benim elementimin ateş olduğunu bilsin. Şimdi hazırım. Ben ne giysem? Of! Aa, bir fikrim var. Elbisemi kendim dikeceğim. İşte bitti. Bu elbise makyajımla mükemmel bir şekilde eşleşiyor. Dünyanın gücü, imajımı bitirebilir misin? Çiçekler tam isabet. Güzel küpeler, kolye ve parlak pembe ayakkabılar. Ben doğa prensesine benziyor muyum? Bence %100.
Uf, bu sıkıcı görünüyor. Aa, aklıma harika bir fikir geldi. Suyun gücü kimsenin bulamayacağı eşsiz bir kıyafet yapmamı sağlayacak. Sıradan beyaz tişörtü su perisi tişörtüne dönüştüreceğim. Ama bunun için onu boyamam gerekiyor. Bu çok kolay. Tişörtünüzü böyle büküyorsunuz. Böyle kapatıyorsunuz ve boyanın içine daldırıyorsunuz. Benim durumda bu mavi rengi olacak. Tabii ki baksanıza nasıl güzel oldum. Biraz da güzel ayakkabı, mavi küpeler ve tabii ki kolye ekleyelim. Bana öyle geliyor ki bunlar süper uyumlu görünüyor. Ay ne kadar da güzelim. Hazır. Kimsenin benden daha iyi bir imaj yaratacağına karar verdim. Kendi elbisemi kendim dikeceğim. Kuş gibi olacağım, hafif ve şık. Veya olmayacak. Of, bir şeyler ters gitti. Aa, tabii ya, benim hava gücüm var. O beni %100 hissediyor. Vay canına, işte hayalimdeki elbise. Bu hayatımın en güzel elbisesi. Gerçek bir prenses gibi görünüyorum. Son dokunuşlar ve kolyem. Hazırım. Ben harikayım. Vay canına, Tina doğanın gücü. Sen büyüleyicisin. Linda ateşin gücü, sihirlisin. Mary suyun gücü, muhteşemsin. Grace havanın gücü, müthişsin. Kızlar inanılmaz görünüyorsunuz. Erkekler zaten bu güzeller için deliyorlar ve kızlar kıskanıyorlar. Evet, bunlar aynı akıllı kızlar. Ama şimdi onlar güzellik kraliçeleri. Kızlar, onların kalplerini fethettiniz. Ne kadar güzeller. Ay neden ya? Sanırım en güzelimiz olarak ben başlamalıyım. Bunun ne olduğunu anlamıyorum. Bir bardak su mu? Bu bir şaka mı? Korkarım bunun faydası olmayacak. Kızlar sanırım anladım. Çay yapmak için bir çay paketi almalıyız. İşte cebimde bir tane var. Ondan ayrıldığım için üzgünüm ama öyle olsun, al şunu. Çay paketi mi? Hiç böyle bir şey görmemiştim. Fakir insanlar bunu kullanıyor mu? Pekala, bakalım bundan ne çıkacak. Su kahverengiye dönmüş gibi görünüyor. Bunu denemeye değer. Tadı yani beğenmedim. Bir daha asla fakir çayı içmeyeceğim. Bunu ilk ve son kez yapıyorum. İğrenç, korkunç bir tat. Bu paketi atmamız gerekiyor. Aa, hayır yapma. Bir kereden fazla kullanabilirim. Korkunç. Bu seviyeye asla düşmeyeceğim.
Sadece ben tutumluyum. Yemeğini aç Bella. Vay canına, çok fazla soda var. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Her neyse, sanırım hepsini içmem için bir pipete ihtiyacım olacak. Vişneli kola. Ne kadar sıra dışı. Bakın, dilim renklendi. Harika değil mi? Şimdi farklı renkli bir içki deneyeceğim. Bu gerçek bir gökkuşağı. Moralim bile yükseldi. Şimdi dilime ne oldu acaba? Her neyse, ne var ki? Bence havalı görünüyor. Teşekkürler Emma. Biliyor musun, düşündüm ve acilen imajımı değiştirmem gerektiğine karar verdim. Uygun bir şey seçmeliyim. Kişisel stilistimin yardımını kullanacağım. Endişelenme Bella. Şimdi kesinlikle bir şeyler bulacağız. Gerçekten parlak bir kıyafete ihtiyacım var. Tamam, payetler bayattır. Daha ilginç bir şey bulacağız. Çabuk bunu dene. Ben de saçına bakacağım. Vay canına. Bella düşünce tarzını beğendim. İşte bu tamamen farklı konu. İmajımı değiştirdiğim için çok mutluyum. Teşekkürler Kevin. Güle güle güzelim. Emma, geriye sadece sen kaldın. Aç kapıyı. Burada neden bu kadar çok bardak olduğunu anlamıyorum. Onlarla ne yapacağım ben? Hoş geldiniz güzel bayan. Size hizmet etmeme izin verin. Bu nadir bir içecek. Bu hiç adil değil. Onu benim almam gerekiyordu. Burada bir hata var. Ne güzel par par parlıyor. Sanırım bu içecek bir ton para. Bunun böyle olduğuna bir şüphe yok da. Hey, bana dökün, ben ödeyeceğim. Üzgünüm ama şişe boş. Maalesef size yardım edemem. Öyle olsun. Bu fakir yine de böyle pahalı bir içeceğin tadını anlayamaz. Sonunda acele etme Suzy. Tabii ben bir gurme değilim ama yemekle ilgili çok şey biliyorum. Emma, alttan bir bardak alamazsın. Of, piramidin bu kadar kolay parçalanabileceğini düşünmemiştim. Nefis. Hoşuma gitti. Denemek ister misiniz? Ben ısmarlıyorum. Teşekkürler. Oh, bu inanılmaz bir koku. Ama ben sevmedim. Hanımefendi, devam etmemiz gerekiyor. Bence acele etmemeliydik. Tanrım, bu balık çok kötü kokuyor. Şimdi boğulacağım. Birisi bunu gerçekten yiyor mu? Ben buna cesaret edemezdim ama sen bunu denemek zorundasın. Çok naziksin Suzy. Hayır, üzgünüm ama bunu yapamam. Garson, çabuk buraya gelin. Yardımınıza ihtiyacım var. Şu balığı yiyin. Sanırım çoktan çürümüş ama eğer isterseniz elbette size hayır diyemem. Her şeyi mümkün olan en kısa sürede yapmaya çalışacağım.
Bence bu balık çok iyi görünüyor. Bunu denemeye reddetmezdim. Harika iş çıkarıyorsunuz. Bravo. Başaracağınızı biliyordum. Teşekkürler. İtiraf etmeliyim ki bu kolay değildi. Siz bir ödülü hak ediyorsunuz, gidebilirsiniz. Kurnaz hareket Bella, aferin sana. Bakalım sen nasıl başa çıkacaksın? Çatal, bıçak, takımı ve soslar. Bunun anlamı ne olabilir ki? Lütfen, balığınız hazır. Teşekkürler. Çok lezzetli görünüyor. Aletlere ihtiyacım olacak. Bu ilahi yemeği denemenin zamanı geldi. Ne kadar kolay kesiliyor. Aşçı iyi çalışmış. Balık yumuşacık olmuş. Ben buna yüksek mutfak diyorum. Bu tank beni öldürecek. Üzgünüm ama kendimi tutamıyorum. Hepsini çabucak yemek istiyorum. Neredeyse sosu unutuyordum. Muhteşem. Ondan böyle bir şey beklemiyordum. Suzy, beni korkutuyorsun. Sadece yemek yemeyi çok seviyorum. İzin verirseniz kirli bulaşıkları alacağım. Bir kelime bulamıyorum. Emma, yemeğini aç. Buna bir yemek denmesi zor. Burada bir akvaryum var. Peki onunla ne yapacağım? Canlı balık yemek istemiyorum. Mecbursun. Kurallar böyle. Ama daha iyi bir fikrim var. Bunu bilmenize gerek yok. Eğer ısrar ederseniz şu anda bu balığı yiyeceğim. Aman tanrım, buna bakmaktan korkuyorum. Zavallı balık. Bunu çok hak etmedi. Sonunda bakmıyorlar. Buraya gel, seni kurtarmam gerek. İşte böyle, harika. Seni saklayacağım ve seni yediğimi düşünmemelerine izin vereceğim. Bak, gerçekten yaptı. Lezzetliydi. Katil. Anlamıyorum, yemeğimiz nerede? Bizi bu kadar uzun süre bekletmek terbiyesizlik. Merhaba, kimsin sen? Saklamayacağım Bella, sizden gerçekten hoşlanıyorum. Size evlenme teklif etmek istiyorum. Bu yüzüğü kabul edin. <laughs> Bu çok beklenmedik, ne diyeceğimi bilmiyorum. Yüzük harika görünüyor. Aptal! Bu bir elmas değil, sıradan bir karamel. Sen sadece beni kıskanıyorsun Suzy. Emma nasıl? Süper! Daha önce böyle bir şey görmemiştim. Vay canına, ne kadar tatlı kokuyor. Görünüşe göre bu gerçekten karamel. Sana söylemiştim. Şuna bak. Şuna bak Bella. Kendine ne izin veriyorsun Emma? Neden yüzüğümü yaladın? Çünkü çok lezzetli. Şimdi onu atmam gerekecek. Tüm salyaların içinde. Iy. Nasıl ama Bella? Birlikte olacağımızı sanıyordum ama sen kalbimi kırdın. Yalvarırım gitme.
Görünüşe göre birinin özel hayatında bir sorun var. Aynen. Merhaba aşkım. Son deseni buldum. Çekil yolumdan. Bana sakın dokunma. Suzy açıkça bir hayranlarıyla şanssız. Sana sonsuz sevgimi kanıt olarak çiçeklerim ve yüzüğü vermek istiyordum. Ama bu bir yüzük değil. Parmağını bir kalemle lekeledin. Çek şu aptal çiçeklerini. Affedersiniz, acilen yardımınıza ihtiyacım var. Onu buradan çıkarın. Peki ya aşkımız? Sonunda ondan kurtulabildim. Sevgili hanımlar, itiraf edin. Hanginiz Emma? Prensesimi hemen görmeliyim. Muhtemelen yanlış söyledi ve Bella demek istemiş. Hayır hayır, Emma'ya ihtiyacım var. Ve sadece ona ihtiyacım var. İşte o benim tanrıcam. Bana mı? Bu bir şaka mı? Olamaz. Her zaman bir prensle evleneceğimi biliyordum. Bu pırlantalı yüzüğü sana veriyorum. Hemen dene. Tabii hazırım. Vay canına, bu taş ne kadar parlıyor. Kızlar şuna bakın. O bir servet resmen. Burada açıkça bir hata var. Prens bu pisliği seçemezdi. Yüzüğü bana ver. Böyle pahalı şeylerle nasıl başa çıkacağını bilmiyorsun. Onu ben alacağım. Yüzüğüm nereye gitti? Aa, ne güzel bir yıldızlı gökyüzü. Sanırım biraz abarttık. O yüzüğü uzaklaştır. Yüzüğüm. Onu sonsuza dek kaybettiğimi sanıyordum. Onu hemen takmam gerekiyor. Tanrım, bu ne kadar güzel. Altın çeşme. Bundan daha güzel ne olabilir ki? Vay canına, muhteşem görünüyor. Benim çikolata çeşmem de fena değil. Aynen. Çeşmemin sizinkilerle rekabet etmesi zor. O çok basit. Tabii. Çünkü kartondan yapılmış. Sanırım başlamalıyım. Ne yapsam acaba? Biliyorum. Uzun zamandır kendime altın bir telefon istedim. Hayalimi gerçekleştirme zamanı. Kreyon ne kadar güzel kaplıyor. Gerçekten işe yarıyor mu? Yani işe yaradı. Şimdi altın bir telefonum var. Süper. Hayatımda en azından bir kere bunu elimde tutmak isterdim. Altın tabii iyiydi ama çikolata çok daha iyi ve hepsi onu yiyebildiğim için. Bakın ne kadar iştah açıcı bir şekilde akıyor. Nefis. Harika, ben de denemek istiyorum. Çeşmeme ne oldu? Tebrikler, kırıldı. Kartondan yapıldığını tamamen unutmuşum. Onu düzeltmeye çalışacağım. Bunların hepsi saçmalık. Sadece çikolataya sahip olmayacağını gerçeği kabul et. Ama onu nasıl yediğimi izlemene izin veriyorum. Daha iyi bir fikrim var. Pipetle Bella'nın çeşmesinden çikolatayı deneyebilirim.
Dünyada çikolatadan daha lezzetli hiçbir şey yok. Ama nereye kayboldu? Suzy, bunu sen mi yaptın? Hayır, kendi çeşmem var. Bu Emma olmalı. Tabii ya, yüzü çikolatalı. Kızma Bella, ben sadece gerçekten tatlı bir şey istedim. Bu başkasının çikolatasını yemek için bir sebep değil. Bir daha yapmam. Ya da yaparım belki. Buna değer. Nefis. Harika, çektim. Şimdi bunu internete koyabilirim. Kızlar, burada çok komiksiniz.